Dostlar merhaba. Eflatun bilge konuşur çünkü söyleyecekleri var. Ahmak konuşur çünkü söylemek zorunda olduğunu zanneder demiş. Demosten de bir fıçının çatlak mı yoksa dolu mu olduğu nasıl çıkardığı sesten anlaşılırsa, bir insanın da ahmak mı yoksa akıllı mı olduğu ağzından çıkan kelimelerden anlaşılır diye vurgu yapmış konuşmanın ne kadar kıymetli, önemli olduğuna. Bugün maalesef söz kutsallığını yitirdi. Konuğum Mazlumder Başkanlığı yapmış bir dönem, vekillik yapmış olan Ahmet Faruk Ünsal. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kadim dostum.
Eyvallah, sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Hamdolsun, teşekkür ederim. Sizler iyi gözüküyorsunuz.
Allah iyilik versin, daim olsun.
İnşallah. Amin.
Hepimizin yüzü gülsün.
İnşallah.
Maalesef gülmeyi, tebessüm etmeyi unuttuk.
Gülecek.
Söz kutsallığını yitirdi mi? Siyasiler sayesinde. Siz siyasetin içinde, yanı sıra babanız da Milli Selamet Partisi'nde değil mi? İki dönem 15-16 milletvekilliği yaptı. Yanlışım varsa doğrulayın. Siyasetin içinde olan bir insan olarak, o ailenin çocuğu olarak, sonrasında siyasette bulunan, yer alan biri olarak nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani siyasiler sanki bu ülkenin tapusu kendilerindeymiş gibi davranıyorlar, konuşuyorlar. Bu durum çok böyle akla mantığa uygun bir şey de değil ama önüne geçmek mümkün müdür?
Tabii ki mümkündür. Yaşadığımız dönemin büyük bir karanlık olduğunu kabul etmek lazım. Çünkü sözün, konuşmanın başında ifade ettik. İnsanı diğer canlılardan ayıran şey söz kurabilmesi. Sözün de tabiatı bir kulağa ulaşması ve orada bir titreşim, bir anlama melekesini, anlama faaliyetini oluşturmasıdır. Eğer söz bir kulağa ulaşmıyorsa ya da ulaştığı kulakta herhangi bir şekilde bir anlam oluşturamıyorsa, bir süre sonra söz, sözü söyleyenin artık kullanmaktan imtina edeceği bir insani faaliyete dönüşüyor.
Hatta kulaktan gönle gelmiyorsa, ulaşmıyorsa değil mi?
Aynen öyle.
<laughs>
Kulağa ulaşmaktan tam da onu kastediyoruz.
Evet, evet.
Maalesef Türkiye'de aşağı yukarı son 10 yıldır sözün bir anlamının olmadığını görüyoruz. Yani neyi söyleseniz, neyi ne kadar doğru söyleseniz hiçbir şekilde muhatabınızın kulağına ulaşmıyor. Bu hem siyasal muhatabınız hem de o muhatabın tabanını oluşturan kitle için böyle maalesef.
Ya da onlar neyi yanlış yapsalar, işte yaptığınız hukuka aykırıdır, yasalara aykırıdır, hukukun evrensel ilkelerine aykırıdır. Çünkü işte şüpheden sanık yararlanır, işte kanunsuz suç olmaz, efendim bir arada yaşamanın hukuku önceden bellidir. İnsanlar hukuka uygun olarak neyi yaptıkları zaman neyle karşılaşacaklarını bilerek onu yapar ya da yapmaz gibi o toplumsallığın en temel birlikteliğini mümkün kılan hukukun artık tamamen hayatımızın dışına çıktığı bir keyfilik, bir buyruk döneminin hakim olduğu bir süreç yaşıyoruz. Ve buna itiraz ettiğiniz zaman bir ya sesiniz kesiliyor, kısılıyor, içeri atılıyorsunuz, tamamen tecrit ediliyorsunuz ya da hiçbir şekilde dikkate alınmıyorsunuz. Böyle olunca da bakıyorsunuz ki artık bu toplum suskun, küskün, artık gülmeyen bir topluma doğru dönüşmüş. Bakın çok ilginç bir tespitimi sizinle paylaşayım. Mesela Gazze meselesi, bunu söylemiştik. Daha önceden defalarca da ifade ettim. Doğal olarak Türkiye'de yaşayan herkesin büyük infialle karşıladığı bir olay. Ama işte hükümetin İsrail'le yapmış olduğu bu ticari faaliyetlere dönük bütün protesto eylemleri hiçbir şekilde dikkate alınmadığı için hükümet tarafından, hatta işte ben yasakladım falan filan gibi bir takım böyle gerçek dışı bir takım ifadelerle de artık insanlar bir süre sonra bu konuda tepki göstermekten vazgeçiyorlar. Çünkü sözlerinin kamu yöneticileri tarafından dikkate alınmadığını görüyorlar. Oysa bakın Amerika'da, Avrupa'nın başkentlerinde yüz binlerin oluşturduğu kitleler hükümetlerini protesto ediyorlar. Hatta İsrail'de bazen bu tür protestolar oluyor. Ama Türkiye'de maalesef söz artık kıymetini kaybetti.
31 Mart'ta bunun tezahürünü biz görmedik mi? Tezahür etti. İnsanlar hem Gazze'den hem ekonomik sebeplerden, efendim kısmi olarak adaletten, adalet kimsenin umurunda değil ama ben diyorum ki siz netice itibariyle Mazlum Der'de uzun yıllar başkanlık yaptınız.
Maalesef.
İnsan haklarının ne olması gerektiğini hepimizden iyi biliyorsunuz.
Estağfurullah.
Dolayısıyla adaletin bir lokomotif olduğunu, hukukun, demokrasinin, insan haklarının, eşitliğin, ifade özgürlüğünün de o lokomotifin vagonları olduğunu anlamamakta ısrar ediyorlar.
Aslında çok önemli bir noktaya temas ettiniz. Çünkü özellikle işte bu son belki 1-2 yıldır yaşadığımız ağır ekonomik bunalımın altında yatan temel sebep kanaatimce hukuksuz bir devlette yaşıyor olmamızdır. Ya aslında hukuk dediğimiz şey sadece bizim kendi ilişkilerimizi düzenleyen, toplumun öngörülebilir olmasını mümkün kılan, insanların birbirleriyle sadece kendi güçleri üzerinden değil bir kamu otoritesinin denetiminde barış içerisinde yaşamasını sağlayan bir kurum değil hukuk. Hukuk aynı zamanda ekonomiyi de düzgün işlemesini mümkün kılan bir kurum. Yani hukukun olmadığı yere çünkü yatırım gelmez, para gelmez. Para oradan kaçar.
Ot bile bitmez.
Tabii çünkü başına ne iş geleceğinin bir garantisi yoktur. O yüzden bizim burada halkımıza, vatandaşlarımıza şunu söylememiz lazım. Bir fakirlik yaşıyoruz, fukaralık yaşıyoruz. Çünkü büyük bir yolsuzluk düzeni kurulmuş, liyakatsizlik düzeni kurulmuş, kaynaklar yandaşlara aktarılıyor. Bütün bu ekonomik faaliyetlerin tırnak içinde hiçbir bağımsız hukuk kurumu tarafından denetlenmesi mümkün değil. Böyle olduğu için bir irrasyonel bir ekonomi döndüğü için oraya dışarıdan da yatırım gelmiyor. Var olan da buradan kaçmaya çalışıyor çünkü geleceğini karanlık görüyor.
Başına ne geleceğini bilmiyor.
O yüzden fakirlik, fukaralık ile hukuk arasında doğrudan bir ilişki olduğunu bizim çok iyi anlatmamız lazım.
Evet.
Demokrasiyle ve hukukla fakirliğin, zenginliğin doğrudan ilişkisi var.
Müsaade buyurursanız bundan dostlarımıza, siz zaten biliyorsunuz, dostlarımızdan da bilenler vardır.
Estağfurullah.
Hatırlatma babında bundan 4000 yıl evvel yaşamış olan Hammurabi yasaları diye geçer. Orada 5. maddede şöyle anlatılır. Yargıç karar verir, kararını metne aktarır, altına imzasını koyar. O vermiş olduğu kararda bir hata, kusur sonradan ortaya çıkarsa, vermiş olduğu cezanın, müeyyidenin 12 katını öder. Bununla da yönetim yetinmez, halka ilan eder. Bununla da yetinmez, o kişinin sonraki yaşamında yargıçlık koltuğuna oturmasına mani olunur. Tamamen elinden alınır. Şimdi 4000 yıl evvel böyle bir yasa yürürlükteyken Biz nasıl bu durumu izah edeceğiz? Nereye varmış olduk?
Burada çok açık bir kuvvetler ayrılığından bahsediliyor. Yani hukuk kendi mecrasında akar. Yönetim hukukun vermiş olduğu kararı sadece icra eder. Dolayısıyla yürütme, yargı ve yasama esasında tabiatları gereği birbirinden ayrı olması gereken erkler. Bir de buna basını tabii eklemek lazım. O da bir denetim kurumu olarak. Şimdi siz erkleri ayırmaktan ziyade bir araya getirirseniz ki bu 2017 referandumuyla başkanlık sistemine geçerek Türkiye'nin girmiş olduğu deli gömlek, giymiş olduğu bu deli gömlek aslında bütün erkleri bir kişinin elinde toplaması. Böyle olduğu zaman siz orada artık evrensel ilkelere, efendim bütün insanlığın şu güne kadar biriktirmiş olduğu bütün idari ilkelere, hikmete uygun davranmak zorunda hissetmeyebilirsiniz kendinizi. Çünkü erk bir kişinin elinde toplanmıştır. Sadece onu gönlünü hoş etmeniz, ona şirin görünmeniz, kaynaklara ulaşmanız için, efendim bürokraside yükselmeniz için, her türlü refaha kavuşmanız için elinizdeki tek araç olacaktır. O yüzden bir kişiyi memnun etmek gibi bir süreç yaşıyor Türkiye'de.
Evet.
Çünkü erkler ayrılığı maalesef başkanlık rejimiyle birlikte ortadan kalktı.
Evet. Ve oraya odaklanmışlar. Ben şimdi Ahmet Faruk Ünsal soruları peş peşe uluyayım.
Buyurun.
Siz tamamına bir defada cevap verin.
Tamam.
Efendim, nereden başlayacağımızı da bilemiyoruz ki. Göstermelik demokrasinin sahte muhalifleri. Ben bunu sık kullanıyorum. Aman efendim niye böyle söylüyorsun falan diye serzenişte bulunanlar da var. Sayın Cumhurbaşkanı'yla Sayın Özel iki defa bir araya geliyor. Fakat ne konuştuklarını, adı yumuşama, adı normalleşme, ne konuşulduğunu kamuoyuna açıklamıyorlar. Elbette bir araya gelinebilir, çay kahve içilebilir, normalleşme, yumuşama sağlanabilir. Buna kimsenin itirazı yok. Fakat ne konuştuğunuzu, nelerin konuşulduğunu kamuoyuna anlatmak zorundasınız. Tenezzül bile etmiyorlar, anlatmıyorlar, söylemiyorlar. MHP Genel Başkanı daha yeni bir açıklamada bulundu. Dedi ki AKP ile CHP ittifak olsun, Altılı Masa'da destek versin. Böyle devam etsinler. Çünkü bize bir şey var, bir operasyon var. Bu gelişmeler hakkında düşünceniz nedir?
Şöyle tabii yumuşama çok önemli bir yaklaşım. Çünkü siyasette rekabetin esası husumet değil. Hizmeti daha iyi yapabilme konusunda seçmeni ikna etmeye dayalı bir yarıştır seçimin adı. Ama Türkiye'de maalesef uzun bir dönemdir. Özellikle AKP iktidara geldiğinden bu yana, yani işte şu anda beraber hükümeti kurmuş oldukları MHP ile daha önceden yapmış oldukları ilişkilere bakın. Birbirlerine söylenmesi mümkün olmayan sözleri söyleyip bir bakıyorsunuz bir araya geldiler. Bir bakıyorsunuz CHP ile hiç bir araya gelmeyeceğini düşündüğünüz AKP seçim sonuçlarının bir gereği olarak bir araya geliyor. Şimdi yumuşama önemli bir şey, bir araya gelmek, ama bunu bütün siyasi aktörlerle yapmanız gerekiyor. Bence AKP'nin yürütmeye çalıştığı yumuşama meselesinin en büyük sıkıntısı DEM Parti'yi bunun dışında tutmuş olması. Bu esasında 2016 15 Temmuz sonrası Yeni Kapı mitingiyle başlayan bir süreç oldu. Orada çünkü bütün Türkiye'yi bir araya getirdiler darbeye karşı. Genelkurmay Başkanı dahil bütün siyasi aktörlerin gelip konuşma yaptığı bir Türkiye buluşmasıydı Yeni Kapı mitingi, hatırlarsanız. Ama oraya o günkü işte HDP'yi dahil etmediler. Türkiye'de maalesef iktidarın bazı kesimleri düşmanlaştıran, onu siyasal sürecin dışına itmeye çalışan, gayrimeşruya, meşruiyetin dışına itmeye çalışan bir şey var, bir yönetim pratiği var. Bir kere o yumuşama olacaksa onu da içine alması lazım. Bir de şunu söyleyelim, görüşmeler tabii ki olabilir ama en azından görüşmenin genel mahiyeti hakkında kamuoyunun aydınlatılması gerekiyor. Siyasi parti liderleri, yani bütün güç bizde, istediğimizi yaparız gibi bir keyfilik içerisinde olmamalıdırlar. Eğer olacaklarsa bunu zaten yapan birisi var. AK Parti bunu yapıyor. Bütün bir keyfilik içerisinde gücü istediği gibi kullanıyor. Ona benzememek gerekiyor. Şunu söyleyeyim. Tabii 31 Mart seçimleri sonrasında malum artık AK Parti birinci parti değil. CHP işte yıllar sonra ilk defa birinci parti durumuna geldi. Dolayısıyla bu siyasi irade her ne kadar bir yerel seçim sonucu ortaya çıkmış olsa bile bunun bir gereği, bir tezahürü olmak zorunda. Türkiye bu koşullarda ikinci partinin yönettiği bir Genel siyasetin ikinci parti tarafından yönetildiği bir süreci yaşayamaz. Mutlaka bir erken seçime doğru gitmesi gerekir. Öyle anlaşılıyor ki MHP ve AKP arasındaki bu dağılma süreci herhalde bu ittifakın bozulduğuna dair şeyler var, emareler var.
İttifak bozuluyor mu? Emareler var.
Tabii nasıl gelişir onu şu anda söylemek mümkün değil ama şunu görüyoruz. Altılı Masa'nın ikinci partisi olan İyi Parti zaten o gün de doğrusunu isterseniz Altılı Masa sürecinde de iktidarın oradaki Truva atı gibi hep davrandı Meral Akşener. Masanın insicamını bozdu, 6 kişiyle karar alınabilir mi diye hep böyle konuşulurken 2 kişiyi daha monte edip masayı 8'li hale getirdi.
Evet.
Yani oradan bir karar üretilmez, devlet yönetilmez anlayışını ısrarla inşa eden bir noktadaydı. Ve zaten masanın itibarını, masanın yönetme kabiliyetini tartışmalı hale getirip seçime girildiği zaman seçim malum olduğu üzere işte ikinci tura taşınabildi ama seçime gene AKP kazandı.
Evet. Bugün niçin böyle davrandığını da çok rahat bir şekilde görebiliyoruz.
Tabii 2018'de de hatırlarsanız Meral Akşener o zaman Abdullah Gül'ün adaylığı konusunda bir mütabakat vardı. Abdullah Bey'in adaylığının doğruluğunu yanlışlığını tartışmıyorum. O bir başka konu ama yani Meral Akşener aldığı bütün siyasi pozisyonlarda AK Parti'nin ya da işte Recep Tayyip Erdoğan'ın lehine olacak bir pozisyon aldı.
Evet.
2018'de Tayyip Bey'i adeta başkan yaptı. Çünkü Abdullah Bey'in adaylığı konusunda bir mütabakatı bozmamış olsaydı muhtemelen 2018'de farklı bir siyasi tablo ortaya çıkacaktı. Şimdi bakın İYİ Parti'nin doğum sürecine bakın. İYİ Parti'de biliyorsunuz MHP'de bir olağanüstü genel kurul talebi dolayısıyla o talebin bir kasaba mahkemesinde galiba Tosya Asliye Hukuk Mahkemesi'nde o isteğin reddedilmesiyle İYİ Partililer MHP'den kopup parti kurmuşlardı. O zaman bakın MHP'yi adeta Meral Hanım'ın ellerinden kurtarıp kendisine dayanak yapmıştı Tayyip Erdoğan. Şimdi İYİ Parti'yi altılı masayı bozarak, bozmasını bir anlamda sağlayarak şimdi kendisine payanda yapıyor ve muhtemelen MHP'de yani bu ikili iyi gidiyordu Meral Hanım veya bu şey nereden çıktı gibi böyle üzerine kuma gelmiş bir şey gibi yaklaşıyor. Öyle anlaşılıyor ki iktidar cenahında bir çatırdama var. Bunun nasıl seyredeceğini bilmiyoruz. Burada tabii önemli olan Özgür Özel'in, CHP'nin birinci parti olma
Avantajını değerlendirip değerlendiremeyeceği.
tabii sorumluluğuna uygun davranması gerekir. Bence Özgür Özel'e düşen, her ne kadar seçimden sonra biz erken seçim talep etmiyoruz dese bile bence artık bir erken seçim talebinde bulunması lazım. Çünkü Türkiye'yi ikinci parti yönetemez bunu.
Evet.
Bu çok açık.
Yanı sıra halkın da böyle bir talebi var.
Aynen öyle.
Halk ısrarla üzerine basa basa, ben sosyal medyada görüyorum, sokakta insanların konuşmalarına şahit oluyorum. Erken seçimi dile getiriyorlar, talep ediyorlar. Fakat gelin görün ki Özgür Özel de, efendim diğer muhalif parti genel başkanlarında ve böyle bir istek, arzu yok, göremiyoruz. Bir de adalet konusunda da hassasiyetin olmadığını görüyoruz. Siz DEVA'nın Kurucular Kurulu üyesisiniz. Yaptınız, ayrıldınız şimdi ama Ali Babacan ağzına niye almıyor KHK'lıları? Efendim Temel Karamollaoğlu KHK diyor fakat 2 gün sonra geri adım atıyor, başka bir şey söylüyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarına bakın geçmişte. 17-25'te, 15-20 Temmuz'da, adalet yürüyüşünde tamamından geri durdu. Sanki bir ittifak var. Adaletin sağlanmaması için kolektif bir kötülük hayata geçirilmiş. Ne diyorsunuz?
Şimdi KHK konusunda tabii muhalif partilerin zaman zaman bir takım itirazları oldu. Siz de ifade ettiniz. Ama bunu sürekli bir talep haline maalesef getiremiyorlar.
Devamlılığı.
Bakın geçtiğimiz günlerde Anayasa Mahkemesi maalesef tabii ki darbenin üzerinden işte 7 yıl geçtikten sonra işte Cumhurbaşkanı'nın KHK ile rektör atama yetkisini eline geçirmiş olmasını iptal etti. Esasında Anayasa Mahkemesi üzerine düşen görevi, yani KHK'ları iptal etme görevini o olağanüstü halin o sert rüzgarların estiği dönem bir cesaretle, aslında cesarete de gerek yok çünkü görevi o. Görev bilinciyle o gün o KHK keyfiliğini bozabilmiş olsaydı Türkiye bu karanlığı yıllardır yaşamış olmayacaktı. Biliyorsunuz anayasaya göre olağanüstü hali gerektiren koşullarla baş etmek üzere o hal KHK'ları çıkar. Yani bir darbe yaşadınız. O darbeyle baş etmek için, o darbeyi oluşturan koşullarla baş etmek üzere geçici bir süreliğine KHK yetkisi kullanabilirsiniz. Ama bu tematik olarak kısıtlı bir konuyla alakalı. Ama şimdi kış lastiğinin ne zaman kullanılacağı, rektörlerin kimin atayacağı, işte askeri okulların açılıp kapanacağı, efendim daha birçok konu Hatta bazı anayasal ilkeler bile KHK ile iptal edildi. Yani şimdi Anayasa Mahkemesi o gün bunlara hayır diyebilmiş olsaydı bugün bunlar yaşanmayacaktı. Maalesef Türkiye'de bazı şeyler oluyor ama çok geç yaşanıyor, çok geç oluyor. Siyasi partiler de bence adalet mekanizmasının, mahkemelerin şeyleri de, bürokrasisi de üzerlerine düşen sorumluluğu o zaman dilimi içerisinde maalesef yerine getirmiyorlar.
Evet, evet. Sayı da az değil, 300 bine yakın insan var. Yaşlılar var, hastalar var, kadınlar var, çocuklar var. Dolayısıyla artık tahammül kalmadı ve 200'ün üzerinde insan intihar etmiş. 1400'e yakın insan hayatını kaybetmiş. Adam bilmediği, anlamadığı bir işte nafakayı temin için çalışıyor. Adem Gürbüz'ü hatırlarsınız.
Evet.
Ahmet Faruk Ünsal.
Evet.
Dudullu'da, Ümraniye'de, camide intihar etti mi?
Evet.
Şimdi dünyanın efendim bir sinagogda, bir kilisede, bir havrada, bir camide, dünyanın neresinde olursa olsun böyle bir eylem dünyayı ayağa kaldırır. Burada haber dahi olmadı. Dolayısıyla bunların üzerinde durmak gerekiyor, çözüm üretmek gerekiyor ve siyasilerin benim adaletim demekten vazgeçmesi gerekiyor.
Çok doğru söylüyorsunuz. Maalesef KHK düzeniyle hukukun hem usul bakımından hem de kural bakımından evrensel bütün ilkeleri ayaklar altına aldı. Şimdi kanunsuz suç olmaz. Çok evrensel bir ilkedir. Şimdi siz çıkıyorsunuz diyorsunuz ki işte 17-25 Aralık'tan sonra efendim falanca okula öğrenci gönderdiyseniz, falanca kuruma para yatırdıysanız, falanca gazeteyi aldıysanız, falanca derneğe kurban bağışı yaptıysanız ben sizi örgüt üyesi kabul ediyorum. Kardeşim, eğer hakikaten böyle kabul ediyor isen niye o gün o kurumları kapatmadın? Madem böyle olduğuna inanıyorsun. Eğer sen 17-25 Aralık'tan sonra bu kurumları tabii kapatmış olsaydın insanlar da derdi ki ya hakikaten herhalde bir şeyler var burada.
Kapat ve insanların para yatırmasına mani ol.
Dolayısıyla o kurumlarla ilişkiye geçmez. Şimdi sendikaları, kurumları ayakta açıkta tutacaksınız. Onları açıkta tutan bürokrasiye, bakanlara herhangi bir şekilde sözünüz olmayacak. Çalışma Bakanı o sendikaya izin verdi. Çalışma Bakanı'na söz yok. Milli Eğitim Bakanı o dershaneye izin verdi. Ona bir söz yok. Ama dershaneye siz çocuğunuzu gönderdiğiniz zaman örgüt üyesi muamelesi göreceksiniz. Hani kanunsuz suç olmazdı? Nerede kanun? Niye siz bunu kendinize uygulamıyorsunuz? Bakın Zaman Gazetesi'nin patronu Fettah Tamince Tayyip Erdoğan'ın yanı başında.
Ona ilave ihaleler veriliyor, bütün açılışlara başkonuk olarak gidiyor. Gazeteyi abonesi garibana siz tepesine bineceksiniz. En hafifinden bir örgüt üyeliğinden 6 yıl 3 ay ceza çakacaksınız ama gazetenin sahibine bir şey demeyeceksiniz. Asya Finans'ın Genel Müdür Yardımcısı veya Genel Müdürüydü hatırlamıyorum. Sonradan SPK Başkanı oldu biliyorsunuz. Kız kardeş de Taşkesenlioğlu milletvekiliydi.
Evet.
Şimdi bankaya para yatıran Mudi'ye örgüt üyesi muamelesi yapacaksınız. Bankanın en tepe yöneticisine makam üstüne makam vereceksiniz. Şimdi bakın bu hakikaten anlaşılır gibi değil.
Anlaşılır gibi değil.
Bu yani insanların çok vicdanını kanatan bir şey. Bence bu 31 Mart seçimleri de bu birikmiş, bu zulmün, gözyaşının artık bir patlama noktasıydı. Çünkü nihayetinde bardağı taşıran bir damlaya ihtiyaç vardı. Bardak doldu, doldu, doldu ve o 31 Mart'ta son damla geldi.
Evet. Evet.
Çok şükür yani öyle anlaşılıyor ki insanlar artık bu iktidarın seçimler yoluyla devrilebileceğine, seçimler yoluyla koltuğu kaybedebileceğine dair kanaatleri oluştu ve bunu 31 Mart'ta gördük ve ilk yapılacak olan gelen seçimde de gereğini yapacaklardır diye düşünüyorum, inanıyorum.
Evet. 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 İnşallah erken seçim olursa efendim onur duydum.
İnşallah. Erken ya da erken olmayan ama ben de teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. İnşallah tez vakitte ülke nefes almaya başlar.
Ay inşallah, inşallah, inşallah.
Temennimiz, amacımız, gayemiz bu.
Hepimize aydınlık günler olsun inşallah.
Evet. Efendim Harriet Tubman, siyahi bir aktivist. Bu kadın hemşire. Amerika'da köleliğin kaldırılmasında emeği olanların başında gelen bir isim. Bir röportajda soruyorlar. Diyorlar ki bu mücadelede sizi en çok yoran şey neydi? Cevap, bir köleye köle olmadığını anlatmak, onu ikna etmek. En çok yorulduğum ve gerçekten bitme aşamasına geldiğim şey buydu diyor. Biz mücadele edeceğiz, hakkı hakikati anlatacağız, ayrım yapmadan, kimsenin inancına, diline, mezhebine, meşrebine, ideolojisine, cinsiyetine bakmadan adalet demeyi kendimize şiar edineceğiz. Dostlar, YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum yazmayı, hepsinden önemlisi bu röportajların devamı için Patreon hesabımı ziyaret etmeyi ve imkanlarınız ölçüsünde destek vermeyi lütfen ihmal etmeyin. Kalın sağlıcakla, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.